Herkese tekrardan hayırlı, bereketli sabahlar. Yine kar yağıyor. Maşallah maşallah.
Gözüküyor mu?
Bereketli bir gün işte. işte. Ne annem?
Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Şöyle videoyu kendime çevireyim. Buradan hemen kendime çevirdim. Biz Kayra ile okula gidiyoruz. Ondan sonra halı kursuna gidecek. <laughs> Bugün halı bitirecek Allah nasip ederse. Halıyı açacak. Halı bitirecek. Az bir şeyimiz kaldı. Bir ay olacak neredeyse. Kayra selam ver annem takipçilerimize, izleyicilerimize.
Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Ellerinizden öperim.
Eminem gitti. Ben de Kayra'ya bir beslenmeye bir yumurta pişirdim. Yumurtasını koydum ekmeğin araya, çöreğin araya iyice lazım. Koydum. Bakkala da uğramadık. Bazı meyve suyu falan almaya uğrayok. Meyve suyunu da hiç benim adam almıyor hazır meyve sularını. Kendimiz de evde yapmıyor. Suya girme, suya girme. Su geçiriyor botun, suya girme annem. Çizmeni giyseydin o geçirmezdi. Öyle işte çok güzel kar yağıyor. Ha, videoda tam görünmüyor ya, ayağın kar da görünmüyor. Böyle iri iri düşüyor ama. Gel annem. Bugün perşembe. Pazar arabamızı da aldık. Oradan pazara çıkabilirsek. Pazar kurulursa pazara çıkacak. Kurulmazsa çıkmayacak. Arabamı da aldım, aldım yine yanıma. Öyle işte arkadaşlar. Bizim hayatımız böyle devam ediyor. Allah'ım sağlık, sıhhat, af, afiyet, beşikten mezara kadar dirilik versin hepimize. Amin diyelim, ecmain diyelim. Ben burada Kayra'yı bırakayım. Kayra'm buradan gidiyor. Ben yukarıya gideceğim, yukarı tarafa, halı kursuna.
Anne çantamı versene.
Tamam annem. Al annem. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Dikkat et.
Araba düşüyor.
Düşmez düşmez. Hadi. Hadi Allah'ıma emanet ol. Hadi aslanım, Allah zihin açıklığı versin inşallah. Rabbim inşallah okurlar da kendi ayakları üstünde dururlar. Hayırlısıyla. Mübarek günlerin hürmetine. Rabbim hiç kimseye muhtaç etmesin. Eğer bizim ömrümüzde yaşadığımız sürece, e, yaşadığımız sürece muhtaçlık varsa Rabbimden başka hiç kimseye olmasın. Hazreti Yusuf'un duası.
Eğer muhtaçlık varsa Allah'ım kendine muhtaç etsin. Başka hiç kimseye muhtaç etmesin. İnşallah bu yavrularım da okurlar. Hayırlı, hayırlı evlat olurlar. Vatanımıza, milletimize hayırlı işler yaparlar inşallah. Yani bütün okumak isteyen yavrularımız okusun inşallah. Ben çok istiyorum okumalarını. Emine'min dersleri iyi maşallah. Ama Kayra'm da bilmiyorum. Dördüncü sınıfta matematiği hiç iyi değil. Bilmiyorum matematiği. Öğretmeye çalışıyorum. Uğraşıyorum. Öğretmen telefon açıyor. Biraz daha üstünde durun diye ama olmuyor. Matematiğimizde sıkıntı var. Öbür dersleri iyi. Allah'ım zihin açıklığı versin. İnşallah. Ben videoyu burada durdurayım. Halı kursunda devam edeyim. Çok konuştum, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Orada devam edelim. Halı çözeceğim. Yani halıyı açacağım. Evet arkadaşlar, halımızı açtık. Şimdi ölçecek, ne kadar kalmış diye bakacak. Metresine bakacak. dört metre yirmi santimi de halı. Bakalım ne kadar yapmışsık. Şöyle göstereyim. Sade beyaz, şöyle aralarında şöyle kutucuklar var. Küçük küçük. Kucumuz da bitti zaten. Demiri boşaldı. Tam bir ay sürdü. Evet arkadaşlar, şu Elmas Nenemgil'in halısını da açıyor. Bunlarınki de az kaldı. Şöyle tezgahtayken göstereyim size.
Bunlar daha çok zaten. Melek işte bak mavi.
Kadar sıçrat bir iki. Ağzı açık gibi olsun o zaman.
Bir yanına da açıyorum zaten.
Gir gir
Şuraya açayım ki de ondan sonra
Çok güzel oldu.
Zaten kesilecek o fazla uzun değil.
düzeyim.
Şunu buradan kesmeye başla bile. Biliyor musun?
Kesti mi?
Ha kestim. Tamam. Şunu da mesela
Niye masana iniyor?
Birer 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 birer.
Al mandalı al.
şuraya da açtın mı?
Açtım ya.
Atın mı? At mandalı.
Bir daha açayım.
Şöyle bir kez sıçradık, sana sıçradık. Ucu şilikli içine.
Tamam. Açtım hadi.
Bu da üç metre elli santim. Bakalım ne çıkacak.
Aldın mı mandalı?
Bizimki bundan büyük.
Hadi almanı sil tamam. Dur.
Ne mi alacağım? Geri attırdılar. Attırdıydım da bu aşağıdan iniyor. Ama geri dur.
Demiri çıkarmadınız.
Orayı atmazsan açılacak da bana indi aşağıya ha.
Ay maşallah maşallah nasıl pek güzel olmuş bak.
Mecbur kaçarken oraya yapma, parmak sürüyorsun gelmez.
Kalsın Allah.
Altın Aa, sarma sarma. Ya şey mi sarıyorsun?
Çiğitmesi kolay olsun sana, ölçmesi.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Mandalı alsan orayı. Yer iniyor. Ben de o yana çekeyim mi?
Parmağınıza dikkat edin, kıstırmayın. Böyle göstereyim. Hmm. Vay malı nasıl da güzel olmuş maşallah maşallah.
Nasıl iyi olmuş le?
Çok güzel olmuş.
Bak hele.
Hülya abla da bunun aynısını dokuyor. Onunkinin de renkleri farklı.
Elinize sağlık, iyi olmuş arkadaşlar. Allah'ınız güzel olmuş, iyi.
Nar çiçeği mi rengi?
İyi olmuş, iyi, iyi güzel olmuş. Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık Elmas nene.
Aslanım iyi yapmışsınız.
Şu renkler falan nasıl pek güzel olmuş.
Aslanım şeysi.
Renk uyumları çok güzel olmuş. Şu ayrı bir renk.
Vallahi kötü gibi duruyor diye güzel olmuş.
Şu ayrı bir renk.
Patik
Ee, kötü gibi duruyor diye çok güzel olmuş.
Evet, çok iyi olmuş.
Hep renkleri farklı farklı.
Her gün halıyı düzgün, halıyı bile düzgün dokunmuşlar.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Bir üç abla.
Zaten bozukluk yapmak için öyle yapıyoruz.
Şurayı Hülya ablanın halısını da göstereyim size.
Sen
Bu da o halının aynısı. Rengi farklı.
ince biliyorsun sen.
Biraz gürültü var burada, kusura bakmayın.
Sen kendin yapıyorsun Hülya.
Yani ince, ince olanı ince koyuyor, kalın olanı kalın. Bak böyle.
Şimdi bak sana mesela şu modeli atıyorum. Sen şunu girdin mi üstüne bir tane de şundan giriyorsun Hülya yenge.
Şu da modelimiz.
Kendi e, kafana göre kolay geleni yapıyorsun sen.
Şöyle.
Modeldekini yapmıyorsun. Ama Mirem modeldekini uyguluyor. O yüzden.
Bunun da rengi çok güzel oldu.
Mesela şurada gir çık diyor Mirem'e, giriyor çıkıyor. Seninkini ben kesmeyince sen kesmedin. Senin işine öyle geliyor.
Ben sana soruyorum
Kolay geliyor.
Ellerinize
aslanım.
Sana kolay geleni yapıyorsun sen.
sağlık. Güle güle kullansınlar kim kullanacaksa.
Sen sana kolay geleni yapıyorsun.
Ne bileyim hep söktük diktik bu halıyı.
Evet arkadaşlar, halıyı şimdi sarıyorlar geri. on sekiz santim mi kalmış? on sekiz santim kalmış bitmesine.
Nasıl çok ağır ya kız. Yediği ipleri bilir. Torbalarla ip yiyor. Bir metrede bir torba ip yiyor. Bir metrede bir torba ip. Şöyle. Bizim işimiz böyle. Üreten kadınları. Ee, Hülya abla seninki ne zaman bitiyor halın?
Önümüzde Cuma'ya bitirir inşallah.
Haftaya cumaya.
Hı hı.
Şöyle göstereyim bir o tarafa bir o tarafa. İnsanların da kafasını döndürüyorum.
Göster aslanım, göster. Halını da göster.
Bu da Elmas Enemgil'in halısının aynısı. Renk olarak farklı.
Sarayım mı?
Şunu da arkadan göstereyim şunu. Şu halıyı. Şöyle şuraya geçeyim.
İstersen tarafa çeksen.
Bu da şöyle bir halı. Bunu da arkadan gösteriyorum size.
Bizimki de biter bir günde.
Biter biter.
Başlamak bitirmenin yarısı gelmedi.
Üç hafta sonra da bunların biter. Daha yeni başlandı bu halıya. Bize kolay, bize kolay gelsin. Çalışmaya devam. <coughs> Şöyle karın görüntüsünü de çekeyim size. Nasıl pek güzel yağıyor maşallah maşallah. <coughs> Ama sesim de gidiyor bir yandan. Şöyle göstereyim. Kenara geçeyim, ıslanıyorum. Sulu sulu yağıyor. Tutmaz herhalde. Halı dokuyordum. Hemen çıktım size güzel bir görüntü alayım diye. Maşallah maşallah maşallah. Bereket bereket. Bugün de pazar var. Perşembe. İşte pazar arabaları gelmiş, pazarcı arabalarını getirmiş. Birazı kurmuş tezgahını, şöyle aradan göstereyim. Birazı kuramamış daha. Bakın hele, Allah Allah. Diller ya, Mart kapıdan baktırır, gazma kürek yaktırır. Bu demek ki. Tüh. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben içeriye gireyim. Kar devam ederse videoda videoyu devam ettiririk. Kar devam etmezse bakın hele kuşlara. Çatıya uçuyorlar, kaymakamlık binası orası. Hecre yağar inşallah, bereket bereket.
Tutar mı ki? Tutar herhalde anam. İyi, iyi yağıyor bakın hele. Neyse arkadaşlar ben içeriye gireyim. Çalışmaya devam edeyim. Kar da devam ederse videomuz devam eder. Kar devam etmezse bakalım halıyı çözecek, açacak şimdi. Bakalım ne kadarımız kaldı. Ama lapa lapa da yağıyor. Maşallah maşallah, yedi bin kere maşallah. Burada videoyu durduruyorum. İçeride devam edeceğim. Evet arkadaşlar halıyı bitirdik. Şöyle hemen yere serdik. Tam dört metre yirmi santim olmuş.
Bunlar bir buçuk ay geldi ya.
Maşallah maşallah.
Yok yok.
Çok güzel oldu. Ellerimize sağlık. Şöyle arkadan göstereyim şöyle.
yirmi sıra.
Tek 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 ilmek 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 nakış nakış. Pek güzel oldu.
Saat kaç ya usta?
Öğlen de geçti bu arada. Biz bunu yapana kadar öğlen geçti. Şu ne taraftan alacağımı da bilemedim. Bembeyaz. Dediğim gibi her zaman diyorum zaten bu kırkıma girecek, yıkamaya girecek. Yani son halinin resmi falan yok. Hiç gelmedi son hali bize. İlk bizim elimizden çıktı. Şöyle koskocaman metresini siz kararlayabilirsiniz.
Nereye? Üç gibi neyim çıksa?
Kaç metre istiyorsanız. Yani biz bunu sipariş üzerine dokuduk. Siparişi de hemen dokuduk. Bir ay sürdü.
Aha dokuz gitti.
Bakmazlar aslanım. İnci gidin hadi kalkın.
Şöyle. Ellerimize sağlık.
Neyse geç otur ben çay içelim.
Tezgahımıza göstereyim hali. Buralar temizlenecek.
Ben
İpin içinde çalıştığımız için buralar böyle oluyor. Böyle berbat oluyor. Şimdi temizleyecek birazdan.
Kalmaz evet.
Hemen videoyu yüklüyorum. Bugün Perşembe.
Sabahına olur.
Eve gideceğim.
Tahliller niye mide ilacı yazdıracağım.
Halı bitince eve gidiyor.
Şurup yazdıracağım la.
Dinleniyor.
İki gündür ölüyorum kız. Tahliller bir hafta kaldı. Tahliller yok.
Ya şunlar aslanım.
Ne?
Şurup yazdıracağım. Hap yazdıracağım. Ben tane
Şimdi eve gidelim. Dışarıda güzelce Nazım kar yağıyor. Yağdı, eriyor şimdi bir yandan da. Hem de giderken biraz çekim yapar. Videoyu sonlandırırız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar dışarıya bir çıktık. Böyle bembeyaz yağdı. Maşallah maşallah. Şöyle yavaş yavaş çekeyim. Şimdi ben eve gidiyorum. Maşallah bir yandan yağıyor bir yandan eriyor. Sulu sulu yağıyor. Kar. Ayaklarım hep ıslandı. Şirşibi doldu. Bakın hele gördünüz mü?
Şöyle size göstereyim diye. Heh. Videoyu çevireyim. Ekranımı. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? İyi misiniz? Sizleri soracak olursanız. Şükürler olsun. İyiyiz. Videoyu çeke çeke de eve gidelim. Halıyı bitirdim. Gördünüz. Şimdi erkenden eve gideyim. Yemeğim neyim yok. Yemek yapayım. İşte bayağı soğuk ha dışarısı. Rüzgardan sesim duyuluyor mu duyulmuyor mu bilmiyorum. Bir de şurayı çekeyim hele, şu görüntüyü bir al. Bakın hele nasıl güzel yağmış. Gördünüz mü? Şöyle videoyu geri çevirdim. Bir videonun daha sonuna geldik. Ha. <laughs> Bazen ne diyeceğimi de bilemiyorum. Hepiniz Allah'ıma emanet olun. En güzeline emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Destekleriniz için Allah razı olsun. Her zaman söylüyorum, hiçbirinizin hakkını ödeyemem. Sabitlenmiş yorumlara da yazıyorum. Ee, hemen yorum sabitliyorum. İnşallah bizim de izlenmelerimiz artar. Bir buçuk, iki sene olmadı herhalde. Bir buçuk senedir iyi çabalıyorum, uğraşıyorum. Emek veriyorum az da olsa. Yani nasıl az da olsa, yani her gün video çekemiyorum bazen. Bazen her gün çekmek istiyorum. Bazen gün aşırı çekmek istiyorum ama şöyle bir şey var. Mesela benim otuz bin, kırk bin izlenmem olursa ki Allah'ın izniyle o da olacak, başaracak. Her gün çekmeyeceğim o zaman. İki güne bir, iki güne bir çekeceğim. Her gün her gün de bazen ben düşünüyorum öyle. Her gün her gün insanlar ne çekiyor? Her gün her gün insan bıkıyor her gün her gün birini görmekten. Sizi de bıktırmak istemiyorum. O yüzden çok izlenmem olursa iki güne bir, üç güne bir çekeceğim. Bu lafımın da arkasındayım. Kimseyi bıktırmak istemiyorum. Özlenmek güzel bir şey. O yüzden sizi en güzeline emanet ediyorum. Allah'ıma emanet olun. Yarın bakalım ne çekecek. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bizimle kalın.